Brezilyalı yetenek Anderson Souza Conceição, bilinen adıyla Anderson Talisca'nın büyüleyici hikayesini anlatacağım. Talisca, bir Şubat bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Brezilya'nın Feira de Santana şehrinde doğdu. bir virgül doksan bir metre boyuyla sahada varlığını güçlü bir şekilde hissettiren Talisca hem ofansif orta saha hem de forvet pozisyonlarında görev yapabiliyor. Bu çok yönlülüğü onun modern futbolun en çekici oyuncularından biri olmasını sağladı. Futbola iki bin yedi yılında Vasco da Gama altyapısına başlayan Talisca, futbolun temellerini burada attı. Gelişim sürecinde yeteneği ve hızıyla dikkat çeken genç oyuncu, iki bin dokuz yılında Bahia'nın genç takımına katılarak profesyonel hayata adım attı. yedi Temmuz iki bin on üçte Bahia A takımında ilk resmi maçına çıkarak futbolculuk kariyerine sağlam bir başlangıç yaptı. Kısa süre sonra ise on Temmuz iki bin on üçte ilk golünü kaydederek adını duyurdu. Bahia'daki başarıları Talisca'nın yeteneğini Avrupa'nın dikkatine sunmasına vesile oldu. iki bin on dört yılında Portekiz'in dev kulüplerinden Benfica tarafından dört milyon euro bedeliyle transfer edildi. Benfica forması altında oynadığı yetmiş sekiz lig maçında yirmi gol kaydeden Talisca, burada Primeira Liga ve Taça da Liga şampiyonlukları yaşamış, aynı zamanda Süper Taça Cândido de Oliveira zaferi de elde etmişti. Benfica döneminde sergilediği performans, onun uluslararası arenada daha büyük takımların radarına girmesine zemin hazırladı. iki bin on altı yılında Talisca, Beşiktaş'a kiralık olarak transfer oldu. Siyah beyazlı formayla çıktığı seksen maçta otuz yedi gol atarak iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Beşiktaş'ın Süper Lig şampiyonluğuna önemli katkılar sağladı. Bu dönem Talisca'nın özellikle ceza sahası içerisindeki bitiriciliği ve serbest vuruşlardaki ustalığı ile öne çıktığı, taraftarların ve teknik heyetin ona olan güvenini perçinlediği bir dönem oldu. iki bin on sekiz yılına gelindiğinde Talisca, Çin Süper Ligi ekiplerinden Guangzhou Evergrande'ye kiralık olarak transfer oldu. Çin macerası onun farklı futbol kültürleriyle tanışmasına ve uluslararası deneyim kazanmasına vesile oldu. Guangzhou Evergrande forması altında geçirdiği süre zarfında iki bin on dokuz yılında lig şampiyonluğu yaşadı ve ilk maçında attığı hat-trick büyük dikkat çekti. Çin'deki bu başarılı performansı Talisca'nın dünya çapındaki değerini daha da artırdı. iki bin yirmi bir yılında Suudi Arabistan'ın Al Nassr kulübüne transfer olan Talisca burada da adından sıkça söz ettirdi. Al Nassr formasıyla yetmiş sekiz lig maçında altmış iki gol atarak iki bin yirmi üç yılında Arap Kulüpler Şampiyonası'nı kazanmayı başardı. Bu dönemde gösterdiği üstün performans onun hem hücum gücünü hem de liderlik vasıflarını ortaya koydu.
Al Nassr'daki başarısı sözleşmesini iki bin yirmi altı yılına kadar uzatmasını sağladı. Böylece Orta Doğu macerasında da kalıcı izler bıraktı. En güncel adımı ise yirmi yedi Ocak iki bin yirmi beşte gerçekleşen Fenerbahçe transferi oldu. Fenerbahçe, bir buçuk yıllık sözleşmeyle Talisca'yı kadrosuna katarak hücum hattını güçlendirmek istedi. Galatasaray gibi dev rakipler arasında önemli maçlarda Talisca'nın tecrübesi ve bitiriciliği takım için büyük umut vaat ediyor. Fenerbahçe taraftarları onun sahadaki enerjisi, uzun boyu, etkili sol ayağı ve frikiklerdeki ustalığı sayesinde büyük bir başarı bekliyor. Talisca'nın oyun stili, uzun boyuyla rakip savunmalara meydan okuması, hızlı ve sert çalımları, ceza sahası içindeki pozisyon alma kabiliyeti ve soğukkanlı bitiriciliğiyle öne çıkıyor. Yaya Talisca ve Abu Souza gibi lakaplarla anılması onun kendine has oyun yapısını ve saha içindeki etkileyici performansını simgeliyor. Kişisel yaşamına gelecek olursak, Talisca aile hayatına da önem veren bir oyuncu. Caroline Freitas ile evli olan Talisca'nın Maria Laura adında bir kız çocuğu bulunuyor. Sahada elde ettiği başarıların yanı sıra ailesiyle vakit geçirmeyi seven Talisca, sosyal medyada da aktif paylaşımlarda bulunarak hayatını ve futbolculuk kariyerini takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmiyor. Uluslararası arenada Brezilya U yirmi ve U yirmi üç milli takımlarında forma giyen Talisca, henüz Brezilya A milli takımına düzenli olarak çağrılmasa da futbol dünyasında adından söz ettiren önemli bir yetenek olarak kabul ediliyor. Anderson Talisca, kariyerinde Bahia, Benfica, Beşiktaş, Guangzhou Evergrande, Al Nassr gibi önemli kulüplerde gösterdiği performansla uluslararası futbol sahnesinde yerini sağlamlaştırdı. Şu anda Fenerbahçe formasıyla mücadele ediyor ve Türk futboluna yeni bir soluk getiriyor. Onun başarıları genç futbolculara ilham veren mücadele ve azmin sembolü olarak hafızalara kazınıyor. Talisca'nın hayat hikayesi, futbolun evrensel diliyle birleşen bir azim, tutku ve sürekli gelişim öyküsü. Geçtiği zorlukları, uluslararası arenada kazandığı zaferleri ve sahadaki liderliğini hepimize gösteriyor ki büyük hayaller doğru zamanda yapılan doğru adımlarla gerçeğe dönüşüyor.